Etv Kayseri ekranlarından merhabalar. Bugün Kayseri halkına asgari ücret beklentiniz nedir diye sorduk. Bakalım ne cevaplar aldık. Gelin birlikte izleyelim. Asgari ücret beklentiniz nedir?
Vallahi asgari ücret beklentimiz ne olacak? Millet perişan. Kimse geçim yapmıyor. Her şeye yarı yarıya zam yaptılar. Yani gıda, adam geçimini yapamıyor. Hesap yapıyor. Aylık geliyor, borçlu çıkıyor. Allah yardımcımız olsun. Ne olsun, ne diyelim başka? Ne verecek ki? Kandırıyor milleti. En fazla vereceği şu anda 2 milyar 800 mü? Ya en fazla 3 milyar, 3 milyar ya 200-300 liraya üzerine koyuyor ya verse o da iyi yani de vermez o kadar da bilmiyorum yani. Allah yardımcımız olsun yani.
Gerekli hassasiyet gösterilir mi?
Vallahi hiç zannetmiyorum çünkü bu memlekette adalet yok. Yani adalet bence gerçek adalet Allah'ındır. İnsanoğlu Allah'ta içinde korku olmasa ölümü düşünen yok. Hep dünya malı düşünen çoğu. Onun için adalet olmadığı yerde düzen tutmaz yani. Düzen olacağını biz zannetmiyorum yani.
Beklentim yok ki. Ne bekleyebilirsin ki? Beklenecek bir şeyimiz yok ya. 3000 lira desem, 4000 lira desem, 5000 lira desem yetiyor mu ki? Yetmiyor. Ama yapacak da bir şey yok.
Tahmini rakam ne olabilir?
En az 3500 lira olur herhalde.
Bu devirden <clears throat> iyi devir olmaz. Bu devletten iyi devir. Şey olsun, seçim olsun da bak ne olacak. Allah vermesin, bu günleri arayacak. Anladın? Bu günleri çok şükür. Bak gene diyorum, millet oturmuş çayını kahvesini içiyor. Bu başka devlette böyle yok. Ben Almancıyım. Almanya'da böyle yok. Bu Almanya'da bir ekmek 3 euro. Bir ekmek 3 euro. Ama millet kalkmış, bazıları partizanlık yapıyor. Vay memleket şöyle, memleket böyle, ekmek pahalandı bilmem. Bu peki bu petrol nereden geliyor? Dolarla alıyor değil mi? He? Dolarla alıyor. Babayın şeyinden alınmıyor. Kuyusundan alınmıyor. Anladın? Bugün her gün o jetler iniyor kalkıyor, iniyor kalkıyor. Neyle iniyor kalkıyor? Ondan iniyor kalkıyor. Allah bu günlerin arattırmasın. Bu günümüz çok iyi yavrum.
Tabii yüksekse daha iyi olur yavrum. He, öyle işte. Asgari ücret yüksek olması lazım. Yani 3000'i geçmesi lazım.
Tahmini rakam olarak 3000'i geçmesi gerekiyor diyorsunuz.
Tabii geçinmesi için bir işçinin kirada oturuyorsa bir kira olmuş 1 milyon 1 milyon 250 bin lira hanım kızım. Mecbur yüksek olacak tabii asgari ücret.
Teşekkürler.
Asgari ücretin, emeklinin maaşı çok düşük yavrum.
5 milyon olsun, 5 milyon. Kendilerini 115 milyon alırken utanmaları lazım. Tamam mı kızım? 5 milyon. Kömür ton olmuş 3 milyon 200. Ne yapsın vatandaş, nasıl alsın geçinsin? Ev kirası şu bu.
Patrona söylen, patrona da 115 milyon alacağına 100 milyon alsın.
4000 lira. Evet. Daha aşağıysa yandık. 4000 lira.
Peki sizce gerekli hassasiyet uygulanır mı?
Valla uygulamazlarsa biz de uygulamazız hassasiyeti o zamanı gelince. Hassasiyet bu. 4 kağıt. Daha aşağıya kabul etmez.
4000 liradan aşağısı kurtarmaz. Çok zorluk çekilir.
Ne kadar alıyorsunuz siz? Geçinebiliyor musunuz?
Ben 3 civarında alıyorum. Yetmiyor ama.
Biz emekliyik ama asgari ücret diyor. Emekliyik. En az emekliyi de 3,5-4 yapmaları da gerekir. Gelsinler bir yaşasınlar da görsünler. Birinin bir çocuğun eline versinler 10 dakikada harcar 4000 lirayı.
Bugün bir yağ çıkmış 100 liraya. Ayda iki tane yağ yese 200 lira. Benim 4 tane çocuğum var. Yanımda.
Aslında milletvekilleri kesecekler.
10 tane ekmek alıyorum. Yeter mi? Yetmez. Emekliye diyelim de öyle. Asgari ücrette 4 tane aşağı olmayacak.
Geçti.
Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Milletvekillerinin maaşlarını kesecekler. 15 milyon, 10 milyon zam koyuyorlar. Bize gelince 70-80 lira koyuyorlar. Milletvekillerine ben hakkında helal etmem. Çok para alıyorlar.
Asgari ücret ne kadar olmalı?
5 milyon olması lazım.
Vallahi hayat şartlarını biliyorsunuz. Yani yağ olmuş 90 bin lira, 100 bin lira olmuş. En az 5 bin lira olması lazım bence. Emekliye bir şey yok, işçiye bir şey yok. Hayat şartlarını bizler iyi biliyorsunuz yani. Hep başını aldı gitti. Ha, bu hükümetten ben 5 oyum var, 5'ine vermeyeceğim. Vermeyeceğim. Milletin haline bak bir tane, hali bir haline. Millet perişan olmuş yani. Markete giriyorsun 5 bin liradan çıkamıyorsun.
En aşağı 3,5'u geçmesi lazım.
Neden?
Ekonomiyi görüyor musunuz? Ben malzeme yapıyorum. Yem fırlamış gitmiş, saman fırlamış, yem kepek fırlamış. Bu malcı ne yapacak, çiftçi ne yapacak? Bir gurbe alıyorsun, tarlaya gurbe, 4,5'tan aşağı gurbe yok. Mazot fırladı. Güneşe zam geliyor, mazot da geliyor, sana geliyor, buna geliyor. Çiftçi ne yapacak? Nereden bakacak o tarlaya? Elektriğe zam, suya zam, şuna zam, buna zam. Bu halk ne öğrenecek? Yaka çırpmaya başladı. Tayyip'in bizi duyması lazım. Benden bu kadar.
Asgari ücretten beklentim hiçbir şey. Burada kazanamıyor asgari ücretten yani. Bir şey alamıyoruz. O yüzden hiçbir beklentim yok.
Asgari ücret beklentisi Yükselmesi lazım. Bugünün şartlarına göre uygun da değil. Çok düşük. Hiçbir ihtiyacını kimse karşılayamıyor. O bakımdan ilgililerin çok önemli bunun üzerine durmaları gerekir. Aksi halde memleket açlıkla karşı karşıya, geleceğimiz endişe vericidir.
Yüreğinizi üzüyorsunuz. Ev yok. Asgari ücreti kime yetiyor ahallım? Yetiyor mu? Düşün bakayım. Yarı önümüz aç, yarı önümüz tok. Ne bekliyor?
Asgari ücretleri millet idare etmez. Az veriyorlar, millet idare etmiyor.
Kirasına yetişmiyor.
Her şey başını almış gitmiş, herkes kendine göre malını satıyor. Ne bakan var, ne gören var, ne saygı var. Hiç. Her başını almış gidiyor. Akşam patatesi alıyorum 10 lira, sabah alıyorum 15 lira. Şekeri akşam alırım 5 lira, sabah olur 10 lira. Bir saat sonra 10 lira olur. Her şey kendi, kendi göre satıyorlar. Bakan yok.
Sizce tahmini rakam ne olmalı?
He?
Haberi var hacı.
Tahmini rakam ne olmalı?
Valla tahminime devlet bilir, onu ben bilemem. Ben ne desem boştur.
Her şeyden
Biz ne desek boştur. Değirmen bildiğini gidiyor. Çerçe başını yakır diyor. Biz ne kadar desek boştur.
Siz sorunca mı verecek ki?
Ama Bizim baştakimiz zat, mesela Cumhurbaşkanı, bu başbakanlar, bunlar bunu düşünse, milleti düşünse, bunları bakarsa onlar daha bizden iyi biliyorlar ne olduğunu. Asgari ücreti ne? Asgari ücret verir 2000 lira, 2,5 lira, 3000 lira. Ay gelir adam yine aç kalır, yine aç kalır. Yine açtır, yine açtır. O 5 tane nüfusu var, 3000 lira maaş alıyor. Hangisine yetecek? Kiraya mı yetecek? Zaten kirada olanlar zaten ölmüş gitmiş. Ben onu biliyorum. Hepimiz biliyoruz. Başbakan da biliyor, Cumhurbaşkanı da biliyor. Allah hepsine yardımcı olsun.
Yani asgari ücret şimdi her şey iki kata bindiği göre şimdi 3000 küsür değil mi asgari ücret? 6 küsür olması lazım yani. Benim düşüncem.
2825 lira şu anda.
Tamam, ikiye katlanması lazım yani bence yani. Benim fikrim. Çünkü her şey ikiye katlandı. Yani.
3500.
Neden?
Zor geçiniyoruz da ondan. Yani şu an benim oturduğum ev 1000 lira kira mesela. 250-300 TL aidat. Yani 1500-2000 lira oraya gidiyor. Yani 1000 lirayla bir ay bir ev dönmez yani. Şahsen ben kendimden pay biçeyim, ben 3000 lira maaş alıyorum. Zor yani, geçinemiyorum. Ayrıyeten kredi kartlarını ödüyorum. Yine faiz geliyor, yine faiz geliyor. Ha bari kredi kartlarına faiz koymayın. 3500 lira olması neden iyi biliyor musun? Çünkü 2023'te ben oyumu Tayyip'e vermeyeceğim. Ben kesin ve kat'i bir şekilde konuşuyorum. Yani ben oyumu ya Muharrem İnce Ya da Meral Akşener. İkisine vereceğim. Çünkü adamlar öyle bir emin konuşuyorlar ki. Yani konuşurken böyle işten konuştuklarından insanın gönlünü fethediyor yani. 3500 lira olması benim için iyi. Yani hem de çok iyi. Yani yoksulluk sınırı da zaten bayağı bir aştı zaten, aldı başını gidiyor. Zaten Suriyelileri getirdi başımıza. Ne olduysa ondan sonra oldu.
Gerekli hassasiyet gösterilir mi?
Yok. Hiç hassasiyet gösterilmez. Zaten bu Suriyeliler başımıza geldikten sonra düzen bozuldu.
Hala iyi de ne olacak? Asgari ücret beklentimiz çok güzel. Bundan iyisi can sağlığı.
Ne kadar
Yeter, bu kadar yeter. Fazla vermesin. Türkiye zaten hastalık var, şey var. Başka vermesin, yeter.
Siz geçinebiliyor musunuz?
Geçiniyoruz çok şükür. Geçiniyoruz.
Yani asgari ücrete zam yapılmasın diyorsunuz.
Ya o yapılsa iyi olur. Yapılmasa bütçeye göre. Bütçe iyiyse yapsın. Bütçe iyi olmasa yapmasın. Ya o kadar, başka yok.
Beklentimiz olsa ne olacak? Hiç fark etmiyor. Geçinebilecek bir şey olmalı şimdi.
Tahmini rakam sizce ne olabilir?
Olabileceğini mi? 2000 lira mı şimdi asgari ücret?
2825 TL.
Şey, net olarak.
Evet.
O zaman en az 4 lira olmalıdır. 4000 lira.
Asgari ücret beklentimiz 4500.
Neden 4500?
Şu anki şartlar onu gösteriyor.
O bile az, 10 bin lira olur.
Olacağı o, başka yapacak bir şey yok. Millet kan ağlıyor. Bir teneke yağ olmuş 110 milyon. 5 kiloluk yağ. Hadi gel de bunun altından kalk. Hükümet yetkilileri dinliyorsa buradan baksınlar, dinlesinler, halka kulak versinler. Yapacak bir şey yok.
Hayat şartları çok pahalı. Aldığın kirayla elektrik suya gidiyor zaten. Mutfak masrafı bir yağ alsan 100 lira. 50 lirayla eskiden 500 lirayla giden A'dan Z'ye alıyordun. Hiçbir şey almadan çıkıyorsun 300 lirayla.
3500 lira yapmak istiyorlar, herhalde olur. Ama az. Çünkü bu hayat şartlarına göre bakacak olursanız her şey az. Ben halk otobüsü çalıştırıyorum. Geçen sene 14 lira gaz yakıyordum şimdi halk otobüsüne. Şu anda 28 lira gaz yakıyoruz. Nereye de diye bilmiyoruz yani. Durum kötü.
Sizce ne kadar olmalı asgari ücret?
4'ten aşağı olmaması lazım. 4000 lira olması lazım. Ancak kurtarır.
Gerekli hassasiyet gösterilir mi bu konuda?
Bekliyoruz bak hükümetten. Gösterebilirler.